Amiyotrofik lateral skleroz, beyin ve omurilikteki motor nöron adı verilen kaslara iletimi sağlayan hücrelerin zarar görmesi sonucunda ortaya çıkan bir hastalık. Bu zararın sebebi belli değil. Motor nöronlar hareketi sağlayan kaslara iletimi ve emri veren hücrelerdir. Bunlarda zedelenme ortaya çıkar, kayıp ortaya çıkar. Nedenleri arasında genetik faktörler var. %5-10 olarak genetik faktörler var ama onun dışında ortaya konmuş bir sebep yok. Dünyanın belli bölgelerinde daha fazla görülüyor. Özellikle Pasifik adalarında, Papua Yeni Gine'de, Japonya'da çok yüksek oranda görülüyor. Erkeklerde daha fazla kadınlara oranla her yaşta görülebilecek bir rahatsızlık. Belirtileri öncelikle kas güçsüzlüğü, kollarda ve veya bacaklarda ortaya çıkabiliyor. Kavranan bir şeyin elden düşmesi, seyirmeler önemli. Başlıyor ve yayılıyor. Yürürken takılmalar ortaya çıkabiliyor. Konuşma bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Yutma zorlukları tabii daha ileri aşamalarda görülen şeyler. Kas kitlesini kaybediyor hasta zaman içerisinde ve atrofi dediğimiz kasta kayıplar ortaya çıkıyor. Hastalığın teşhisinde tabii belirtiler, onun dışında muayene bulguları önemli. Nörolojik muayene bulguları önemli ve EMG dediğimiz kas ve sinir iletimi ve kas aktivitesini inceleyen tetkikin önemi var. Burada yüksek oranda tanı konulabiliyor. Sadece başka bir rahatsızlık olmadığını göstermek açısından diğer tetkikler, lomber ponksiyon gibi, MR gibi tetkikler yapılabilir ama EMG büyük oranda hastalığın teşhisini ortaya koyuyor. Tedavisi maalesef henüz tam olarak mümkün değil. Sadece gıda ve ilaç endüstrisinin onay verdiği bir ilaç var. O ilacın hastalığı yavaşlatıcı, sakatlığı geciktirici etkileri var. Hastanın solunum cihazına ihtiyacını azaltıcı etkileri var. Ömür süresi üzerine de pozitif etki gösterdiği söyleniyor. Bunun dışında tabii hastaya yardımcı olacak şeyler de çok önemli. Fizik tedavi, beslenmenin öğretilmesi, daha ileri aşamalarda özellikle günlük aktivitelerin kolaylaştırılması, hastaya yardımcı olacak tedavilerin, ilaçların verilmesi de önemli. Hastalığın erken teşhisi, erken tedavi başlanması ve erken yönetilmesi hastanın hem ömür süresini hem bir başkasına bağımlılık düzeyini azaltıyor, ömür süresini uzatıyor.